Merhabalar öğretmenim. Ben beş A sınıfından Nisanur Mungan. Bugün yaptığım deneyde kuvvetin, sürtünme kuvvetinin yüzeye bağlılığını test edeceğim. Öğretmenim, ilk başta sürtünme kuvveti nedir onu size açıklamak istiyorum. Temas halinde olan iki nesnenin arasında oluşan ve harekete karşı koyan kuvvete sürtünme kuvveti denir. Öğretmenim, önümüzde bir tane parkurumuz var. Bu par- parkurda üç tane yol var. Asfalt yol, kum yol ve taş yol. Arabamızı bunların üzerinden süreceğiz. İlk başta asfalt yoldan başlıyoruz. Asfalt yol şuraya kadar gelmekte. Kumlu yol ise şuraya, taş yol şuraya. Öğretmenim, sürtünme kuvvetinin en çok olduğu yer taş yol. En az olduğu yer asfalt yolumuzdur. İnşallah deneyimi beğenmişsinizdir öğretmenim.
Ben beşinci sınıf öğrencilerinden Ahmet Taha Özçelik. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Bir tane tabak, içi boş olsun. Karabiber, sıvı, e, sıvı sabun ve bir bardak su. Şimdi dene-, şimdi deneyimize geçelim. Önce bir bardak suyumuzu e, tabağa boşaltıyoruz. Sonra karabiberimizi ekliyoruz. Karabiberimizi ekledik. Şu kadarcık bir, bir sıvı sabun alıyoruz elimize. Şimdi şöyle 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 şöyle. Oh. Ya bakma oh dedim. Sonra batırıyoruz ve tüm karabiberler kaçıyor arkadaşlar. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öpüyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yükselen su deneyi yapacağız. Gereken malzemeler bardak, tabak, bir miktar su, mum. Bardağa koyunca bardağın içindeki oksijen azalırken mum yanmaz, karbondioksit artar ve suyu içine çeker. Gö- Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Yusuf Başaran beşte.